Üniversitenin maddi desteğiyle Düzce İli Deniz Balıkları Faunası üzerine araştırmalar sürdüren Düzce Üniversitesi Biyolojik Çeşitlilik Uygulama ve Araştırma Merkez Müdürü Yardımcı Doçent Doktor Deniz Yağlıoğlu, balıkçılığın mevcut durumuyla ilgili değerlendirmelerde bulundu. Yağlıoğlu, balıkçılığın durma noktasına gelmiş olması çok düşündürücüdür. Türkiye'de balık avcılığının en bol yapıldığı, balığın en bol tüketilmesi gereken ay olması gereken Ocak ayında özellikle Karadeniz'de balıkçıların ağlarının ve tezgahlarının boş olması hem ekolojik hem de ekonomik bir kayıptır. otuz sene önce sahile vuran hamsileri gübre olarak kullanırken bugün ancak şoklanmış olarak tezgahlarda görüyorsak bu soruna herkesin çözüm araması gerekiyor dedi. Tarım politikalarımızın zayıflığı denizde de kendini gösteriyor diyen Doktor Deniz Yağlıoğlu, en yakınımızdaki Akçakoca'da balık sezonu açılınca tekneler barınağa sığmaz oluyor. Akçakoca'da balık bitmeden kimse gitmez, sonra başka bölgede balık olur, balık bitene kadar herkes oraya gider. Avcılıkta ne alan ne miktar kotası var. Şu anda Akçakoca'da balıkçılık faaliyetini sürdüren tekne neredeyse yok. Ben bir ay içerisinde hem Akçakoca'da hem Akdeniz'de balıkçılık yapan tekneler gördüm. Yaptığı yasa dışı avcılığın yasal hakkı olduğunu iddia eden insanlarla karşılaştım. Balıkçılıkla uzaktan yakından alakası olmayan av yasaklarında söz sahibi su ürünleri yetkilileri tanıdım. Pek çok yanlış uygulama kural haline getirilmiş. Mesela kışın üremesi maksimum düzeyde olan mezgit balığının yazın üremesinin minimuma düştüğü bilimsel çalışmalarla biliniyor. Ama yazın avcılığı yasak, kışın serbest şeklinde konuştu. Bu konuda kim hangi aşamada görev alıyorsa iyi bir eğitim ve çevre bilincine sahip olması için devletin gelecek planlarını ivedilikle yapması gerektiğini söyleyen Düzce Üniversitesi Biyom Müdürü Yardımcı Doçent Doktor Deniz Yağlıoğlu, yaptığımız incelemelerde ve dalışlarda Karadeniz'de balık kalmadığını gördük. Acil önlem alınmazsa denizaltı yaşamının tamamen biteceğini söylemek zorundayım. İnsanlarımıza çevre bilincine ve ahlakına sahip olmaları için gerekli eğitimin verilmesi hayati öneme sahiptir dedi.